Merhaba arkadaşlar, ben Aslı Nur Sezgin. Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilgisayar Öğretim ve Teknolojiler Eğitim Bölümü üçüncü sınıf UZEM öğrencisiyim. Bu dönem Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında Futbolda Şiddet ve Dostluk adlı projemizi gerçekleştirdik. Projemizi gerçekleştirirken amacımız futbolda yaşanan şiddet ve dostluk ilişkilerine dikkat çekmektir. Peki proje kapsamında neler yaptık?
Arkadaşlar merhaba, ben Uğur Karaoglu. Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilgisayar Öğretim Teknolojileri Eğitim Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Projemiz kapsamında yardım aldığımız kurum ve kuruluşlar Trabzonlu Gençler Derneği, Sivas Spor Yeniçeri Derneği, Futbol Akademisi ve Haluk Ulusoy Futbol Federasyonu.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Armutçu. Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında gerçekleştirmiş olduğumuz futbolda şiddet ve dostlukları konu alan projemizi e, sosyal medya aracılığıyla futbola gönül veren taraftarlara ulaştırmaya çalıştık.
Merhaba arkadaşlar, ben Merve Altın. Projemiz kapsamında Taraftarlar Dernek Başkanlarından ve tribün liderlerinden yardım aldık. Başta yardımcı doçent doktor Esra Keleş, Celal Oltulu, Mehmet Fındıkçı, Ali Kemal Yılmaz, Ozan Başok ve Ergin Aslan'a teşekkür ederiz.